Bunlardan alabilirim.
Hissettiklerim yine üç kardeş yan yana oturuyorlardı ve birbirleriyle gayet güzel muhabbet, sohbet edebiliyorlardı. Birbirlerine dokunup konuşabiliyorlardı. Ama ben bunu artık yapamıyorum. Ve bunları gözümün önünde olması daha çok acı veriyor. Ben bu kadar arsız bir topluluk görmedim. Mahkemeye girdiğimizde hala Zeynal ailesi masumdur sloganları atılıyordu. Babamın dediği gibi gerçekten içeride iyi beslemişler. Elleri yüzleri gayet düzgün, çok alışkın bir şekilde, yani sanki her gün yaptıkları bir şeymiş gibi mahkemeye çıktılar. Ve bir de utanmadan biz ailemizi korumaya çalıştık, ben kardeşimi korumaya çalıştım dedi. Utanmadan bunları söyledi. Anneleri de aynı şekilde oğullarım yara aldı diye benim annemin önünde gözyaşı döktü. Kesinlikle timsah gözyaşlarıydı. Oğlunu kaybeden, oğlunu böyle bir durumda kaybeden, oğlu katledilen bir annenin yanında yalan ifadelerle yalan gözyaşları döktüler. Yazıklar olsun. Başka da bir şey söylemek istemiyorum.